Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibül kerimül emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan, bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Allah Azze ve Celle peygamberi hak din üzere görevlendirdikten sonra insanların uyarılması, hatırlatılması ve gerçeklerin öğretilmesi karşısında bir kısmı Allah Azze ve Celle'ye yönelmiş, ona iman etmiş ve Resulullah'ın tasdiklemişlerdir. Onların yönelmeleri ve peygamberi tasdik etmeleri beraberinde birileriyle iyi olurken birileriyle de kötü olmaya itmiştir. Peygamberin getirmiş olduğu din Allah Azze ve Celle'nin istediği dindir. O ise hak olandır. O ise insanlık için en faydalı, en güzel, en doğru olan dindir. Onun dışındaki, ona muhalif olan bütün dinler de yanlış, bozuk ve insanları hem dünyada hem de ahirette zarara götüren dinlerdir.
Bu bakış açısıyla konuya girdikten sonra şunu gündeme getireceğiz ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din, daha önceki peygamberlerin getirdiği din aynıdır. O da Allah Azze ve Celle'yi tek ilah kabul etmek, onu tek Rab kabul etmek ve ondan başkasını ibadete ve itaate layık görmemek. Bu misyonu yüklenen Müslümanlar gönderilen peygamberlere tabi olunca, gönderilen peygamberlerin yolundan gidince ister istemez emirlerde çatışma olur. Babanın emriyle peygamberin emri çatıştı. Yani Allah'ın emri çatıştı. Dünyevi çıkarlarla Allah'ın emri çatıştı. Hanımın istekleriyle Allah'ın emri çatıştı. Çocuğun rızasıyla Allah'ın rızası çatıştı. Akrabalarının rızasıyla Allah'ın rızası çatıştı. Kabilenin, kavminin rızası ve yaşantısıyla Allah Azze ve Celle'nin rızası ve Allah'ın istediği yaşantı şartları çatıştı. Bu durumda insanların ikisinden birisini tercih etme ile baş başa bırakıldı. İşte bu bir imtihandı ve bu imtihanı kazananlar da tercihini Allah Azze ve Celle tarafında kullananlar olmuştu. Bundan sonra kıyamete kadar da bu böyle olacaktır. Allah ve Resulü her şeyden daha sevgili olması gerekmektedir. Allah'ın rızası veya Allah'ın emri herkesin rızasının ve herkesin emrinden üstün tutulması gerekmektedir. Böylelikle İslam dairesinde kalabilir ve böylelikle cennet nimetlerine ancak ulaşabiliriz. Bunun dışındaki tercihler maalesef kişiyi, kişiyi kaybetmeye süren sebeplerdendir. Şimdi bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'den inşallah bizlere bu noktada örnek olmuş, Allah Azze ve önümüze örnek olarak koymuş olduğu birçok kişiden bahsedeceğiz. Başta hadiste de beyan edildiği üzere ki ayette de geçiyor, tefsirinde hadislerden de bizlere geliyor. Abdullah bin Übey bin Selül kendisi Müslüman olduğunu söylüyor. Müslümanların safında bulunuyor. Ama bu Abdullah bin Übey bin Selül'ün bir de oğlu var.
O da Abdullah. Abdullah da Müslüman oluyor. Yalnız oğlu kalben ve bedenen Müslüman olurken Abdullah bin Übey bin Selül münafıkların başıdır. Bu ise sadece dilde Müslüman olanlardan, bedenen de Müslümanların yanındayken göstermelik ibadet etmeye çalışanlardandır. Abdullah bin Übey bin Selül'ün oğlu Abdullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme konuşurken Allah Resulü şöyle söylüyor. Baba ne diyor biliyor musun diyor. Eğer biz Medine'ye dönersek söz ve karar sahipleri ayak takımını mutlaka kovacak. Burada tercihini Allah ve Resulü'nden yapan Abdullah, İslam dinine düşman olanlara karşı, İslam, İslam dinine düşman olanlara karşı göstermesi gereken tavır budur. Müslüman olmayanlara karşı değil, İslam dinine düşman olanlara karşı. Çünkü bir kişi kafir olabilir, bir kişi Yahudi ve Hristiyan olabilir. İslam'a zarar vermediği müddetçe ona iyilik ve güzellikle, yani adaletle davranılması gerektiğini biliyoruz. Mümtehine suresinde bunlarla kalan ayet de var. sekiz ve dokuzuncu ayetler okunabilir. Yalnız bu kişilerin derdi İslam'a düşmanlık, İslam'ı yok etmek, İslam'ı söndürmek, İslam'ın ilerlemesini durdurmak. Tabii ki onların buna gücü yetmese de onlar bu çabayı gösteriyorlar. Abdullah bin Übey bin Selül de bunlardan bir tanesiydi ki dinin içerisine fitneler sokarak dinin yıpranmasına sebep olmaya çalışıyordu. Oğlu Abdullah diyor ki babam vallahi doğru söylüyor. Hani sözü tekrar hatırlatayım ben size. Eğer biz Medine'ye dönersek söz ve karar sahipleri ayak takımını mutlaka kovacak. Diyor vallahi babam doğru söylüyor. Yalnız buradaki söylediği sözde söz ve karar sahipleri biziz diyor. Ayak takımı ise onlar diyor. Oysa ki Abdullah bin Übey bin Selül'ün, yani babasının, münafığın bu noktada tam tersini niyetlemiş ama Abdullah, oğlu Abdullah diyor ki evet doğru ama diyor tam tersi diyor. Biz onları çıkaracağız. Yani onlar ayak takımı. Biz söz sahibi olan, biziz söz sahibi olan diye burada yönünü gösteriyor. Hatta şunu da söylüyor. Diyor ki ey Allah Resulü, sizler diyor gelmeden önce, size iman etmeden önce bilirsiniz ki diyor benden daha çok ailesine bağlı kimse yoktu.
Benden daha çok ailesine bağlı kimse yoktu. Annem babam için her şeyimi feda ederdi. Ama Allah ve Resulü devreye girince, Allah ve Resulü'nün hükmüne bunlar karşı gelince güzellikle anlatır, onların da düzelmesini. Ama onlar bir de Allah Resulüne savaş açınca, Allah Resulü'nü söndürmeye, sindirmeye çalıştıkları zaman işte o zaman diyor ki o zaman bu böyleydi ama şu an diyor sen eğer diyor emredersen onu sustururum. Hani öldürme babında bu teklif sunuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna müsaade etmiyor tabii ki. Şimdi burada sadece bu bir örnekti. Bununla alakalı birçok örnek gündeme getireceğiz. Babasıyla oğlu Nuh aleyhisselam ve oğlu. Nuh aleyhisselamın o benim ailemdendir demesine ve aynı zamanda gemiye binenlerdir senin ailen, o senin ailenden değildir diyerek Allah'ın onu uyarmasına sebep olan durum. Şimdi ailemiz kim? Ailemiz kim? Bizim aile bağımız neye göre değerlendirilmeli, neye göre şekillenmeli? Diyor ki senin ailenden olan gemiye binenler, yani din bağın olan kişiler soy bağı olan kişilerden sana daha da yakın, sana bu konuda daha da faydalı ve yararlıdırlar. Ve Allah katında onlar senin kardeşindir diyor. Bunlar değil. Allah Azze ve Celle burada bir sınırlandırma yapıyor. Şimdi yaşamış olduğumuz hayat içerisinde ailemizle alakalı bağlarımız çok sıkı fıkı olabilir. Onlar Allah'a ve Resulüne düşman olmadığı müddetçe onlarla geçimimizi, onlarla iyi bir şekilde ilgilenip onların ihtiyaçlarını giderip onlara yardım edip onların bu noktada faydasını olan işleri gözetip bu konuda onlarla beraber olmakta herhangi bir olumsuz durum yok. Yalnız Allah Azze ve Celle'nin bazı yerlerde müdahale ettiğini görüyoruz. Nuh Aleyhisselam'ın oğluyla arasındaki mesele bu konuda bize şunu hatırlatıyor. Ben diyor ailem için yaşıyorum. Her şeyim benim ailem. Aslında benim ailem için yaşıyorum. Nuh Aleyhisselam o senin ailenden değildir diyor. Ailen için yaşıyorsan Allah Azze ve Celle'nin sana gösterdiği ailen için yaşaman lazım. Yani İslam için. İslam ümmeti için. Müslümanlar için. Ve ailenin de onlardan olabilmesi için gayret göstermek gerekiyor.
<clears throat> İnsanlar bugün kendi aileleri için birçok şeyi göze alabiliyorlar ki bu normaldir. Bunda anormal bir durum yok. Yalnız kendi ailemiz için neleri göze alıyorsak, Allah Azze ve Celle için, dinimiz için, Müslümanlar için daha çok şeyi göze almamız gerekiyor. Ki ayetler bize bunu öğretiyor. Ki Resulullah'ın hayatı bize bunu gösteriyor. Yani din bizi bu konuda şekillendiriyor. Olmamız gereken hale girmemizi istiyor. Ki Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanıp onun cennet nimetleriyle buluşabilelim. Yine aile bağıyla alakalı İbrahim Aleyhisselam'ın babası. İbrahim Aleyhisselam'ın babası için rahmet dilemesi, onun burada affedilmesini istemesi, oysa ki Allah Azze ve Celle'nin düşmanı olduğu İbrahim'e belli olunca Tevbe suresi yüz on üçüncü ayet-i kerimede Allah düşmanı olduğuna belli olunca İbrahim diyor bundan vazgeçti. Çünkü İbrahim halim ve selim birisiydi. Yani İbrahim Aleyhisselam babası için dua ediyordu. Diyordu ki o Allah düşmanı, onun için dua etme, onun için mağfiret dileme. Hidayet için dua etmek ayrı mesele, onun mağfireti bağışlanması için o bu haldeyken, bu inançtayken, bu şuurdayken Allah onu bağışlamayacaktır. Evet, burada yine İbrahim Aleyhisselam'ın durumunu görüyoruz. Peki burada, burada bize bir ölçü mü geliyor? Nasıl anlamalıyız? İbrahim Aleyhisselam'ın ailesine veya da kavmine karşı bakış açısı nasıldı? Bizim nasıl anlamamız gerekiyor? Bunu İbrahim Aleyhisselam'dan öğreneceğiz inşallah. İbrahim ve beraberindekilerde sizin için güzel örnek vardır. Önce İbrahim Aleyhisselam'ı örnek almamız gerektiğini öğreneceğiz. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki bunu örnek alın, bunun gibi yapın ki rızama ulaşasınız ve kurtulabilirsiniz. Allah'ın rızasını kazanabilmenin yolu Allah Azze ve Celle gösterdiği, gösterdiği yolda gidebilmektir. İbrahim Aleyhisselam'dan nasıl bir örnek alacağız? Onun ne konuda örnek almamız gerekiyor? Devamını okuyoruz. Hani onlar, İbrahim ve beraberindekiler, kavimlerine, topluluklarına, bulunduğu bölgedeki insanlara dediler ki biz sizden, sizin Allah'ı bırakıp taptıklarınızdan uzağız. Biz sizden ve sizin Allah'ı bırakıp taptığınızdan uzağız. E, bu uzaklık ne zamana kadar sürecek?
Bu uzaklık ebedi mi olacak? Ne kadar süreli? Herhangi bir şart var mı? Evet var. Ne zamana kadar? Biz sizi kesinlikle tanımıyoruz, kabul etmiyoruz. Ne zamana kadar? Siz bir tek Allah'a yönelip onu tek ilah kabul edinceye ve tek Allah'a yönelinceye kadar aramızda bir düşmanlık ve kin olacaktır. Yani siz Allah'a düşman olduğunuz müddetçe, ki Allah'ın en sevmediği şey ona ortak koşulmasıdır. Allah Azze ve Celle'ye inandığını söyleseniz de Allah'a ait yetkileri, özellikleri başka varlıklara verdiğiniz müddetçe sizinle bizim aramızda bir düşmanlık var. Ve siz bu iddianızda direttiğiniz müddetçe, yani yeryüzünde Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarının yaşanması dururken, hayır ben kafama göre yaşayacağım, hayır ben şunun istediği gibi yaşayacağım, ben şuna göre yaşayacağım deyip de Allah'ın hükmünü beğenmeyip farklı hükümler icat eden veya da farklı hükümleri gündeme getirenleri seven kim olursa olsun Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu şeriatın, indirmiş olduğu kitabın, göstermiş olduğu yolun dışındaki yolları sevip, benimseyip, özenip o yolu tutturma noktasında inat edenler bu noktada onlarla aramızdaki uzaklığı da çizmiş oluyorlar. Yani biz onlardan uzaklaşmıyoruz. Onlar ayeti kerimede bu sınıra düştükleri zaman uzaklaşmamız gerektiği bize emrediliyor. Yani şöyle bir örnek vereyim. Bir kişi düşünün ki hap içiyor ve bu hapla kafayı, aklı yitirdikten sonra daha sonrasında işte ben o an kafamı işte aklımı o an yerinde değildi, ben şöyle niye kimse bana, sen o hale girince kimse senin yanında durmaz. Herkes senden kaçar. Yine korona olduğu zaman sen o hastalığa yakalanınca insan senin yanına yaklaşmaz. Hastalığı bulaştıracaksın korkusuyla. Böyle durumlarda ona karşı tedbirimizi alırız. Allah onlara bazı afetler verir. Bundan dolayı biz kendimizi korumaya çalışırız. Atılacak yerler de olur kesinlikle. Yalnız öyle durum olur ki Allah Azze ve Celle diyor ki onlar bu inancından vazgeçmediği müddetçe, bu hallerini korudukları müddetçe siz de onlara karşı kendinizi koruyun diye bizler uyarılmaktayız. Evet, bunları da gördük. İbrahim Aleyhisselam'ın babası ile olan durumunu, Nuh Aleyhisselam'ın oğluyla olan durumunu gördük ve gerçek manada bağların ne kadar kuvvetli olursa olsun Allah Azze ve Celle'nin dinine olan bağlılığımızdan daha kuvvetli olmaması gerekiyor. Aile bağı önemlidir ama Allah Azze ve Celle'nin bağı daha da önemlidir. <clears throat> Dini bağlar diğer bütün bağlardan üstün olduğunu tekrar tekrar zikretmiş oluyoruz. Allah Azze ve Celle inşallah anlattıklarımızı anlamayı, anladıklarımızda yaşamayı her birimize nasip eylesin diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.